Ukrayna Başkanı Zelenskiy'nin NATO üyesi olmaktan soğudum açıklaması üzerine piyasalar barış ümidini satın alıyor. Dünya piyasalarında %3 yükselişte Haziran 2020 sonrasında en sert tepki alışı görülüyor. Rusya'ya yaptırımlardan en çok zarar gören Avrupa Birliği ve Doğu Avrupa ülkeleri %9 artışla barış ümidinden en çok yararlanan piyasalar. Havacılık, otomotiv, finans, teknoloji ve petrokimya hisseleri yükselişte başı çekiyor. Enerji ve altın üreticileri gibi Rusya'ya yaptırımlardan yararlanan şirketler değer kaybediyor. Türkiye varlıkları saat farkı ve Türk lirasında devam eden kayıplar yüzünden yükselişe sınırlı oranda katıldı. MSCI Türkiye %0.4 artışla en kötü performans gösteren gelişmekte olan ülke borsaları arasında yer alıyor. Dünya borsalarındaki yükselişe paralel Borsa İstanbul'da %1'in üzerinde bir açılış bekliyoruz. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 1990 ve 2055. Barış konusunda somut adımlar görürsek 2100 seviyesi test edilebilir. Piyasaların moralini bozabilecek temel risk Türk lirasının değer kaybetmeye devam etmesi. Enka, Tekfen, Anadolu Efes ve Şişecam gibi Rusya riski nedeniyle geride kalan şirketler ve havacılık, banka, holdingler gibi yüksek betalı hisselerin endeksi yenmesini bekliyoruz. Türkiye Varlık Fonu'nun Türk Telekom'u satın almak için Türk bankalarıyla görüşmeye oturması haberi Türk Telekom ve banka hisselerini olumlu etkiler. Türk Telekom'un el değiştirme işlemi öncesinde yüksek temettü dağıtması bekleniyor. Geri alım miktarının 2,5 milyardan 3 milyar liraya artırılması haberi üzerine Arçelik hisselerinde sınırlı pozitif tepki görebiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.